Yaklaşık bir 10 senedir kripto paralar ve blockchain aslında spekülatif assetler olarak, varlıklar olarak değerlendiriliyordu. Fakat stable coin'lerin günümüze, hayatımıza girmesiyle bu iş birazcık değişti. Şimdi stable coin'lerin olması şöyle bir avantaj sağlıyor. Stable coin dediğimiz Amerikan doları bazlı bazı tokenlar var. Bunların aslında karşılıkları var Amerikan bankalarında. Bunlar denetleniyor bazı denetleme şirketleri tarafından. Bunların piyasaya sürülmesiyle blockchain üzerinde finans uygulamaları da gelişmeye başladı. Çünkü çok fazla iniş çıkışın olduğu tokenlarla normal stabil bir finans uygulaması yaratmak blockchain üzerinde imkansız. Dolayısıyla bu stable coinlerin hayatımıza girmesiyle blockchain finans uygulamaları da zaten ortaya çıkmaya başladı. Bizim Block Earner'ı yapmamızın sebeplerinden de bir tanesi bu sistemlerin stabil hale gelmesi. USDC veya USDT dediğimiz Amerikan doları bazlı tokenların size şöyle bir avantajı oluyor. Bu aracı firmalar üzerinden aldıktan sonra blockchain üzerinde istediğiniz işlemleri yapabiliyorsunuz sabit olarak. Sonra tekrardan dolara dönmeye çalıştığınız zaman bunu birebir olarak karşılık olarak dönebiliyorsunuz. Bu size ne avantaj sağlıyor? Normalde yapamadığınız traditional finance dediğimiz geleneksel finans uygulamalarında yapamadığınız, erişemediğiniz bazı platformlara veya servislere blockchain finans uygulamaları üzerinden erişebiliyorsunuz. Bütün işlemlerinizi yapıyorsunuz. Daha sonra da geriye tekrar Amerikan dolarına dönebiliyorsunuz. Eğer katkılarını düşünürsek bunun önümüzdeki dönemde genel olarak finans dünyasına bence yani çok büyük bir potansiyel var burada. Çünkü blockchain üzerinde birçok finansal uygulama geleneksel taraftakinin benzeri veya çok daha iyisini yapıp bu stable coinlerle işlemlerinizi yapıp tekrardan geriye dönebilirsiniz. O bakımdan çok büyük yeniliklere açık durumda. Bence blockchain teknolojisinin herkesin kullanabileceği bir teknoloji olduğu birazcık ütopik bir senaryo. Yani bence bu kesinlikle olmayacak. Şu anda mesela ben çocukluğumdan atıyorum. Bir gün babam geldi elinde bir tane plastik kartla bundan sonra ödemelerimizi bununla yapacağız dedi. İnsanlar şu an hala bile o Mastercard, Visa'nın nasıl çalıştığını bilmiyorlar. Bir anda bütün herkesin blockchain'in nasıl çalıştığını öğrenmesi çok ütopik bir senaryo. Blockchain arka tarafta şöyle olacak benim görüşüm. Bu bizim yeni finansal ürünleri inşa edeceğimiz bir ekosistem olacak. Ama ön tarafta Block Earner gibi aracı şirketler olmak zorunda. Bir avantajı tabii şu, teknolojik olarak çok iyiyseniz kendi cüzdanınızda bu blok zincir uygulamalarını, block finance uygulamaları kullanabilirsiniz. Size open source olduğu için böyle bir avantaj sağlıyor. Ama normal kullanıcı için bu uygulamalara erişim imkansız ve kompleks. Yani bunu belki de bir 20-30 sene sonra olabilecek bir şey. Bizim gibi şirketlere kesinlikle hep ihtiyaç olacak. Ben o yüzden blockchain teknolojisini gerçekten kompleks bir teknoloji olarak görüyorum normal kullanıcılar için.